Business Channel Türk T V ekranlarından Alsana İş'ten tekrar birlikteyiz. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz var. Aslında bu kadar tesadüf olabilir çünkü ben e, Sosyal Sorumluluk Projesi adı altında Türkiye'de Kalbim Seninle ve Kalbim Sahada projesi yapmıştım ve e, dünyanın herhalde en sinsi organlarından bir tanesi ve çok açık vermeyen, bizim de kontrol etmekte hep geciktirdiğimiz bir organımız galiba kalp hocam. O yüzden bugünkü konuğumuz da kardiyoloji uzmanı Ramazan Akdemir olacak. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. İyiyim.
Hocam şimdi tabii sorularımız var burada size sormak istediğim sorular ama e, en önemlisi benim hep merak ettiğim bir şey. Çünkü bu konuyla ilgili olarak e, özel bir hastaneyle bir işbirliği yaparak çocuklarımızı muayene ettirmiştik o zaman o projeyle. Sanatçıların ve futbolcuların da çok desteğini almıştım ben. Öyle zannediyorum kalp galiba gidip düzenli kontrol yapılmazsa sinyal verebilen bir organ değil. Yanlış mı düşünüyorum?
Yani çok geç e, kalınmış oluyor. E, özellikle bazı e, bozukluklar e, erken dönemde saptandığında hakikaten eski yerine getirilebiliyor. E, şöyle düşünmek lazım. Yani e, bir e, çok güçlü, çok e, e, ağır bir iş yapan bir makinenin e, küçük bir e, ayar değişikliği neticesinde ne kadar büyük sorunlar yaşadığını ve tüm bünyeyi nasıl etkilediğini biz her gün hemen hemen görüyoruz.
Evet, gerçekten öyle ya. İnanılır gibi değil. Hani kalp krizi geçirenlere de baktığımız zaman artık bunun yaş ortalaması da belli bir yaş grubunu da e, dahil etmiyor bence. Çünkü şu anda küçücük çocuklar bile spor salonlarında e, özellikle bizim bize gelen duyumlar da hep futbol sahalarında çocukların sağlık kontrolleri düzenli yapılmadığı için kalp krizi geçiren çocuklar da olmuştu.